Evet arkadaşlar, bugün Akkapı Ütü Tost'a geldim. Buranın ütü tostu çok güzel. Efsane bir ütü tostu var. Hemen Akkapı mahallesinin yolunun üzerinde. Yes Market'in hemen yanında Akkapı İlkokulu var. Onun çaprazında. Gelin bir bakalım ütü tost nasıl yapılır. Usta kolay gelsin, hayırlı işler. Bize senin klasik güzel bir ütü tostundan yapar mısın?
Tabii.
Ne zamandır açık burası abi?
Burası 95'ten beri geliyor.
95'ten beridir açık, bu işi yapıyorsunuz yani.
95'ten beri burası var.
Anladım. Klasik sucuklu yumurta üstüne kaşar mı oluyor?
Evet. Normalde sucuk, yumurta, domates soslu. Daha sonra kaşarı ilave etmeye başladık.
Anladım.
2005 yılından beri o şekilde devam ediyoruz.
Koku da muhteşem. Domates de geldi.
Acı ister misiniz?
Acı olsun abi. Çok, çok olmasın ama az. O domates sosu mu abi?
Evet, ev yapımı domates salçasından yapılıyor.
Yaptın mı? Yap. İçeri
Burada yiyeceksin değil mi?
Bu kokuyu keşke size gönderebilsem. Ütü tostu çok seviyorum. Ben kendim de yapıyorum. Ama bu başka bir seviye.
Üstüne kattığın acı mıydı abi?
Evet.
Bir de acı yağıyla en son çıtırlığı veriliyor. Abi bu nedir ya?
Bu şekilde servise hazır.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Evet. Şimdi tadına bakma zamanı geldi.
Ya ben evden eve gitti sayılmayacak. Ya çalıştım diye gördüm.
Şöyle göstereyim.
Bugün eve gönderdiler dedi. Şeydi, bayan geldi ya, bayana iş öğretiyorlar dedi.
Afiyet olsun.
Ben de ben valla kapı şeydeyim.
Sos ekmeği yumuşacık yapmış. Dışı çıtır. Malzemesi bol. Tam yerinde bir ütü tost.